Şimdi geçenlerde yine bir doğum gününden sonra Tuğrul Odabaş'ı görmüştük. Işın Karaca'nın eski eşi. Bir kriz çıkar mı demiştim. Dedim ki ben olsam endişelenirim kötü ayrıldığım biriyle nasıl olur diye. Bir kriz çıktı mı çıkmadı mı yanıtlar var. Demet Akalın ve Işın Karaca ne demiş bakalım.
Polemikler kraliçesi Demet Akalın bu sefer de Işın Karaca'yla eski eş krizi yaşıyor. Demet Akalın ve Okan Kurt'un doğum günlerine çağrılmadığı için bozulan Işın Karaca eski eşini yanlarında görünce olanlar oldu. Zaman içinde bir küs bir barışık olan Işın Karaca ile Demet Akalın yine kriz yaşıyor. İkilinin arasına bu sefer de kara kedi değil ama eski eş girdi. Geçtiğimiz günlerde önce Okan Kurt sonra da Demet Akalın doğum günlerini yakın arkadaşlarıyla birlikte kutlamıştı. Çıkan iddialara göre iki kutlamaya da çağrılmayan Işın Karaca kırıldı ve gücendi. Rahatsızlığını bir WhatsApp mesajında dile getiren Işın Karaca ile Demet Akalın arasında soğuk rüzgarlar esiyor. Söylentiye göre Işın Karaca nasıl sinirlendiği konuysa eski eşi Tuğrul Odabaş'ı Okan Kurt'un doğum günü partisinde görmesi. O varken ben niye yokum? Işın Karaca geçen sene kavgalı bir şekilde ayrıldı. Tuğrul Odabaş'tan bir an önce boşanmak istemiş. Öyle ki evliliğini hemen bitirebilmek için sahip olduğu bir nokta iki milyon değerindeki yarış atlarını gözünü kırpmadan eski eşine bırakmıştı.
Da, e, ben eski eşimden kötü ayrıldıysam yakın arkadaşımın onunla görüşmesini istemem. Fakat burada direkt topu Okan Kurt'a atıyor Demet Akalın. O Okan'ın arkadaşı, onun doğum günü, benlik bir şey yok ve aramızda böyle bir kriz yaşanmadı diyor. Sen Işın Karaca olsan ikna olur musun?
Yok canım, olmam tabii ki, böyle bir şey olamaz.
Hı.
Benim arkadaşlarım benim eski eşimle görüşebilirler. Normal şartlarda o bana kötülük yapmadan, benim acı çektiğimi, benim üzüldüğümü, bana yapılanları gördükten sonra benim arkadaşlarım onunla görüşürse benim arkadaşım değil, değildir. Çünkü karaktersizlik gibi geliyor bu bana. Bu kusura bakmayın, bu benim bakış açım.
Hı.
Şimdi bana fenalık yapmış.
Hı hı.
Siz buna şahitsiniz.
Hı hı.
Neler yaşadığımı da görüyorsunuz.
Hı hı.
Ve beraberken de diyorsunuz ki ne ahlaksız adam, Allah bu seni kurtarsın diyorsunuz mesela.
Hı.
Ondan sonra
Arkanı bir dönüyorsun.
ondan sonra adam, ben ben böyle şeylerde yokum yani. Hiç kimse de olmamalı zaten. Çünkü arkadaşlığın bir şeyi var. Yani hakkaniyetli olacaksın.
Bir de bu çok özel bir durum. Yani doğum günü artık hani doğum gününde kim sürpriz yapar? En özelleri, en güzelleri.
Doğum günü değil ama normal şartlarda da görünme, görüşmeleri normal mi sence? Yani ışına, ışına bir...
Yani bu kadar görüntü vermek tabii normal.
E, şimdi bak, beyefendiyi tanımıyorum. Ben beyefendiyi birkaç kere e, gördüm. Şeyde işte gene Demet'le alakalı günlerde.
Tuğrul Bey'i.
Çünkü benim Işın'la herhangi bir arkadaşlığım yok.
Ha.
E, Demet'in ya kızının doğum günü, ya hep beraber kebapçıya gittik falan.
Ha öyle gördün. Ha.
Şimdi beyefendi benim gözümde Işın'ın çocuğuna son derece ilgili, iyi davranan, Işın'a da iyi davranan, hiçbir bende negatif bir enerjisi yoktu yani.
Hmm. Yok.
Ee, Işın da seviyordu falan. Tabii maalesef evlilikler ve aşklar ve her şey o süre geleni siz hep böyle mutlu görüntülerimizi gördüğünüz için arkada da neler yaşadığımızı, neler çektiğimizi veyahut ne olduğunu hayatımızda bilemiyorsunuz. Tamam. O çok sevdiğimiz, aşık olduğumuz e, insanın e, sistem değiştirdiğini, hareketlerin farklılaştığını, bazen bazı kadınlar, bazı kadınlar sömürülmeye ve e, kullanılmaya e, çok açıktırlar. O kadınlar mesela her şeyini sanki erkeğin yapması gereken her şeyi üstlendikleri için erkek bir zaman sonra karşısındaki kadının bunu yapmak zorunda olduğunu hisseder.
Misyonu oymuş gibi. Kendi misyonunu unutuyor.
Yani evet, yani şimdi bu kadınlar, bu kuvvetli kadınların kendi evleri, kendi hayatları, bugüne kadar bir düzenleri vardır.
Tabii bravo, o bizim hatamız.
O düzenin içerisine bu insanlar gelirler. Ve burada bir sorun yoktur. Çünkü hiç önemli değil. Senin evinde oturduk, onun evinde oturduk, başka yerde o. Ama bir zaman sonra bu onları tembelle, tembelleştirir. Her şeyi kadından bekleyecek hale gelirler. Şimdi o zaman da kadının da yavaş yavaş sevgisi ve saygısı azalmaya başlıyor.
Azalır. O karşısındakini erkek gibi de değil de böyle sanki her sıradan biri gibi gibi.
Evin, evi, evde birisi gibi görmeye başlıyorsun.
Evet.
Açıkçası böyle oluyor yani.
Ve, ve şöyle de oluyor yani bunu ister istemez soruyorsun. Ya ben sana bakıyorsam senin bütün ihtiyaçlarını ben karşılıyorum. Ben seni niye aldım o zaman?
Burada da hiç değilim biliyor musun ben? Ben ömür boyu sırtımda da taşıyayım.
Hı hı.
Bir lirasını da bana harcamasın. Ama en azından bir tek şey yapacak onun karşılığında. Seni mutlu edecek. Hem seni mutlu etmiyor. Hem hiçbir şey yapmıyor. Hem de üzerine terbiyesizlik yapıyor. O zaman diyor, düşünüyorsun ki yani bu niye benim burada? Neden burada yani? Öyle düşünüyorsun. Şimdi Işın e, zor bir kadın. Kolay bir kadın değil. Ama gidip de bir erkeğin parasını yesin bilmem ne falan öyle bir kadın değil.
Yok. Yok.
Şimdi burada belli ki fedakarlıkları Işın yapmış.
Zaten
Yani diyelim ki haksız Işın. Kim benim arkadaşım? Işın benim arkadaşım.
ben o, total, totalde ona bakarım.
Kim benim arkadaşım?
Evet.
Işın benim arkadaşım.
Bak.
O zaman yani ben Işın'a ha ama adam bunlar güzel ayrılmışlardır Bircan. Yani anlaşamadık. Öp, öper alnından adam gibi gitmesini bilir.
Yok, güzel ayrılmadılar.
O zaman şey o zaman görüşsünler. O zaman bir şey demezsin.
Evet. Evet. Bir de şimdi ben şimdi başka bir şey daha söyleyeceğim. Yani e, bunu söylemek istemezdim ama bildiğim ve tanık olduğum bir şey. Tuğrul Odabaş'ın o doğum gününde olması da garip. Niye diyeceksin? Okan Kurt'la olan ilişkisini bilmem. Ama ben burada Işın'dan çok Tuğrul'un Demet'i kötülediğini hatırlıyorum.
Hmm.
Tabii.
Yani
Nerede mesela yapıyor? Burada mı? Bu programa mı katıldılar?
programa katıldılar, Işın katıldı ama Tuğrul e, kuliste ayrı Demet'le ilgili söylediklerini biliyorum. Yani tabii yani ay, Okan'a, Demet'e yani şu an doğum günü kutlamayacak kadar saçma şeyler söyledi yani.
Burada. Hmm. Ne söylemiş?
Yani ben gidip doğ bak ben Okan'ın ve Demet'in doğum gününü kutlayabilirim.
Hmm. İşte buna hiç tahammül edemem.
Bak o kadar lafı söylememe rağmen Tuğrul kutlayamaz. Enteresan. Ben de bu bombayı ortaya bırakırım. Şimdi krizinizi kendiniz çözün.
Yani işte bombaya, evet, yani güzel bir şey söyledin. Çünkü bunları ben bir şey anlamıyorum. Bu arkadaşlıklarda hepimize arkadan konuşuyorlar, konuşuyorlar bunları. Ondan sonra birbirlerinin yüzüne bakıyorlar. Ben hayatımda böyle bir kişiliksizlik görmedim.
Daha kötüsünü söylüyorum. Işın belki kızabilir. Işın'ı kışkırtan da Tuğrul'du hep. O Demet'e karşı.
Ne diyordu mesela?
Cümleyi o başlatıyordu hep Seren.
Allah Allah.
Evet. Buradaki bazı arkadaşlarımız da o dönem Ece Erken de hep buna şahittir yani.
Peki ben bir şey anlamıyorum. Yani burada Tuğrul'u da önemli değil. Tuğrul da karakterli olsa karakter hiç fark etmez. Burada önemli olan ne biliyor musun?
Çok şaşırıyorum.
Önemli olan Demet. Demet diyecek ki Okan'a, Okan'cığım kusura bakma, bu Işın'a kötülük yaptı. Ben şimdi bu adam buraya gelirse senin arkadaşın da olabilir. Siz ikiniz tek başına görüşeceksiniz.
Hı.
Görüşün ki e, Okan'ın da hakkaniyetli olup eğer bu kıza zarar verdiyse onun da görüşmemesi lazım.
Yok zaten Okan kendiyle ilgili de e, konuşulanları bilse bence görüşmez.
Öyle mi değil mi?
Ben ben Okan, ben bir şey söyleyeyim mi? Her, ben her şeye rağmen Okan'ı ve Demet'in e, bu kadar da gözünün içine baka baka bu kadar insanları kullanmalarını müsaade etmek istemiyorum ya.
Peki kim niye kullanıyor? Burada kullanmak değil ya bu.
Yani şu anda şu anda onların sosyal medyasını yani Tuğrul'un o doğum gününde olması Demet Akalın'la Okan Kurt'un e, birebir kullanılması anlamına geliyor bana.
Niye? Neden?
E, bana öyle geliyor.
Yani neden kullanıyor? Ne gibi bir menfaat olacak? Yani inat mı yapıyor Işın'a?
Şimdi bir kere zaten
Hani ben buradayım sen yoksun mu demek istiyor mesela?
bir kere bu çok büyük bir etken. Ben buradayım sen yoksundan ziyade hani benim dostlarım şunlar bunlar var. Bir kere sosyal medyada üç gündür Tuğrul Odabaş var. Yani ne, ne alaka değil mi? Bir de söylediğin sözlerin arkasında durmayacak kadar da e, tuhaf bir doğum günü kutlaması.
Sosyal medyada Tuğrul'un olmasının sebebi insanlar böyle bir şey kabul etmiyorlar. Bir toplum işte, vicdanı diye bir şey var.
Hı hı.
Yani bir kadın sonuçta Demet'le Işın arkadaşlar. Ben ayrılmışsam bu adamdan, bir daha söylüyorum, bu adam da bana benim anlatmam, benim benim anlatacağım size önemlidir. Çünkü ben, ben sizin arkadaşınızım, değil mi?
Doğru.
Benden dolayı onu tanıdınız.
Doğru.
O zaman benim anlattıklarım, benim yaşadıklarımı bildiğiniz halde siz bu adamı evinize alıyorsanız benim arkadaşım olamazsınız. Karakterli de olamazsınız. Yani benim, bunu Demet için söylemiyorum ama buralarda zayıflar. Bak Demet, ben de Demet'le bu yüzden görüşmüyorum. Şimdi karşılıklı oturup konuştuğumuz zaman e, çekiştirdiğini düşündüğün veyahut da aleyhinde konuştuğum bir insanı ben bir hafta sonra onun evinde gördüğüm zaman o zaman olmuyor. O zaman yani bak gene sana, sana söylüyorum, kalbinde kötülük olduğunu düşünmüyorum Demet'in ama Demet'i aşkların en güzeli uzaktan seveceksin. Çünkü Demet'in arkadaşlık bağları zayıf.
Zayıf.
Hatta bak bir detay geldi aklıma.
Zayıf yani.
Tuğrul'un konuştuğu, e, Demet'le Okan'la ilgili konuştuğu o enteresan sözler yine bir doğum günü katılmasıyla alakalıydı. Yani ne katılacağım onlara doğum günüsüne gibi şu anda yayında söyleyemeyeceğim sıfatlarla.
Hmm.
Bak seneye başka bir doğum gününe katılıp sürpriz yapabiliyorsun. Biraz omurgaya. Kriz değil, aramızda mevzusu geçmedi. Okan Bey'in arkadaşı, beni ilgilendirmez, bir parti yok. Arkadaşına sürpriz yaptı diyor. Sana da Allah yardım etsin.
Yok ya, yapamaz.
Yani sen de her şey, herkese inanırsın. Yani her söylene inanırsın. Burada şimdi bir şey söyleriz. Bunları vurdum duymazsın kalırsın. Sana da müstahak. Ne diyeyim şimdi Demet? Evet.